Gençler merhaba. Karışımlar ayırma tekniklerinden devam ediyoruz. Karışımlar ayırma teknikleri mıknatıs ile, erime noktası farkı ile, kaynama noktası farkı ile, tanecik büyüklüğü farkı ile, gençler yoğunluk farkı ve çözünürlük farkıyla karışımları ayırıyoruz. İlkiyle başlayalım. Mıknatıs ile ayırma yönteminde gençler mıknatıs, demir, nikel, kobalt metallerini çeker. Bir karışımda bu üç metalden birisinin toz ya da talaş hali varsa mıknatıs yöntemiyle ayrılabilir. Yalnız dikkat edin, bu üç metalden üçü de ya da herhangi iki tanesinin karışımda olması mıknatıs ile ayrıştırılamaz. Çünkü mıknatıslanma ile ayrılma yapılabilmesi için bu üç metalden bir tanesinin karışımda olması gerekiyor. Diğer maddelerin mıknatıslanma özelliğine sahip olmaması gerekiyor ki mıknatıs karışıma getirildiğinde, yani uzatıldığında mıknatıslanma özelliğine sahip olan metali çekecek ve o ortamdan uzaklaştığında mıknatıslanma özelliğine sahip olmayan metal karışımda kalmış olacak. Dolayısıyla bu üçünden ikisi ya da üçü aynı ortamda bulunamaz. Erime noktası farkıyla ayırma yönteminde eğer metallerimiz mıknatıs yardımıyla ayrıştırılamıyorsa erime noktası farkından yararlanılır. İki metal düşünün. Erime noktası düşük olan metal önce eriyecek ve sıvılaşacaktır. Dolayısıyla katı halde kalan metalle erime noktası küçük olup sıvı hale geçen metal süzme yardımıyla birbirinden ayrılacaktır gençler. Tanecik boyutu farkıyla ayırma yönteminden ilki süzmeyle devam edelim. Gençler süzmeyle ayırmada katı sıvı ya da katı gaz heterojen karışım olmalı. Bu yöntem için süzgeç ya da filtre kullanıyoruz. Yalnız kullanılan süzgeç ya da filtremizin gözenekleri boyut olarak ayrılacak katıdan daha küçük olmalı ki hem katıyı hem de sıvıyı ortamdan ayırmamış olsun. İkisini beraber süzgeçten geçirmemiş olsun. Süzmeyle ayırma yöntemi tebeşir tozu, naftalin, kükürt, kum, talaş gibi suda çözünmeyen maddelerin suyla oluşturdukları karışım ile ayrılabilir. Şuna dikkat edelim lütfen. Tozlu hava, fabrika bacalarından çıkan duman yine süzme işlemiyle bileşenlerine ayrılabilir gençler. Suda çözünmeyen iki katıdan, pardon arkadaşlar, yani eğer iki katınız olsa ve bu iki katınızdan birisi suda çözünüp diğeri suda çözünmüyorsa bunları birbirinden ayırmak için nasıl bir yöntem izlemeliyiz?
Öncelikle gençler, sıvıda çözme yapmalıyız. Çünkü sıvıda çözme yaptığımızda suda çözünebilen katı suyla beraber homojen bir çözelti oluşturacaktır. Suda çözünmeyen kısım dibe çökecektir. Daha sonra bu suda çözünmeyen kısmı bir süzgeç yardımıyla süzebiliriz. Bu süzgeç yardımıyla süzdüğümüzde erlemde kalan bu kısma biz süzüntü diyoruz. Ve bu süzüntü de buharlaştırma işlemiyle birbirinden ayrılabilecekler. Devam edelim. Bir sonraki başlığımız eleme yöntemiyle ayrılma olacak. Bu da yine tanecik büyüklüğü farkından yararlanılarak kullanılabilecek bir ayırma yöntemi. Arkadaşlar eleme yönteminde yine tanecik boyut farkı var. Mantık aynı süzme mantığı gibi. Fakat burada iki katı var gençler. Yani iki tane katı uygun bir elekten geçirilecek ve tanecik boyutu küçük olan katı eleğin diğer tarafına geçerken tanecik boyutu büyük olan katı eleğin üzerinde kalacak. Kum çakıl taşı gibi elekten geçirildiğinde kum eleğin diğer tarafına geçerken çakıl taşı eleğin üzerinde kalacak. Aynı şey buğday ve un karışımı için de geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Tanecik boyutu farkından yararlanılarak yaptığımız bir diğer yöntem de diyaliz ile ayırma yöntemi. Sevgili gençler, katı sıvı kolloid karışımları ayırmada kullanılır diyaliz ile ayırma yöntemi. Sıvıdan süzme ile ayrıştırılamayacak kadar küçük olan parçaların ayrılması işlemi. Bu yöntemde küçük molekülleri geçirip büyük molekülleri tutma özelliği gösteren yarı geçirgen bir zar kullanılır. Molekül ve iyonların yarı geçirgen gözeneklerinden geçerek bulunduğu ortamdan ayrılmasına diyaliz yöntemi diyoruz. Biliyorsunuz ki diyaliz kanı zehirli atıklardan temizliyor. Eğer sorularda kan, metabolik atık, yarı geçirgen zar, kolloidal karışım terimlerinden en az ikisi geçiyorsa aklımıza hemen diyaliz gelmeli. Şu örnek soruyla devam edelim. Hangisi mıknatıslanma yöntemiyle bileşenlerine ayrılmaz? Nikel, çakıl, nikel mıknatıslanma özelliğine sahip, diğeri değil, ayrışır. Aynı şekilde demir, kumdan mıknatıslanmayla ayrışır. Un ve kobalt aynı şekilde. Tuz ve nikel, nikel mıknatıslanma özelliğine sahiptir ve ayrışır. Fakat bakır talaşı ve alüminyum tozu mıknatıstan etkilenmediği için mıknatıstan. Dolayısıyla bunlar erime noktası farkından yararlanarak birbirinden ayrışırlar diyebiliriz.
Diyaliz ile ayırdık. Şimdi gençler, bir diğer başlığımız kaynama noktası farkından yararlanarak karışımları ayırma yöntemi önemlidir. Sınav müfredatı için biraz dikkatli olalım burada. Kaynama noktası farkı denildiğinde aklımıza sıcaklık gelsin, olur mu? Şimdi sevgili gençler, ilki basit damıtma, yani diğer adıyla destilasyon. Öncelikle bu katı sıvı homojen karışımları ayırmada kullanılan, kaynama noktası farkından yararlanılarak yaptığımız bir ayırma yöntemidir. Aklımıza tuzlu su gelsin. Tuzlu su katı sıvı homojen bir karışımdır. Şimdi düzeneye baktığımızda sevgili arkadaşlar, öncelikle şöyle bir mantık var bu düzenekte, basit damıtma düzeneğinde. Şimdi tuzlu su karışımı ısıtıldığında gençler su buharlaşır. Su buharlaşıp tuz kalacak. Buharlaşan su, şurası geri soğutucu, geri soğutucu yardımıyla soğutularak yoğunlaşır. Bunun için basit damıtma düzeneği kullanıyoruz. Aslında basit damıtmayla ayrımsal damıtma düzeneği arasındaki fark, ayrımsal damıtmada fraksiyon balonu olması. Basit damıtma düzeneğinde fraksiyon balonu yok ama yine bir ısıtıcı yardımıyla elinizdeki çözeltiyi ısıtıyorsunuz. Kaynama noktası küçük olan önce buharlaşıyor, buradaki soğutucu düzeneğine geliyor ve su geri soğutucu yardımıyla soğutuluyor. Arkadaşlar burada basit damıtma düzeneğin mantığı bu şekilde. Ayrımsal damıtmada da sıvı sıvı homojen karışımlar kullanılır. Mesela alkol su aklınıza gelsin. Alkol ve suyu ayırmak için ayrımsal damıtma düzeneği kullanıyoruz. Yine bu düzenekte, bakın bu düzenekte arkadaşlar, alkol ve suyun bu balon jojede olduğunu düşünelim. Burada bir fraksiyon balonu var. Kaynama noktası küçük olan bileşen daha önce kaynamaya başlıyor ve buradaki sıvı geri soğutucuda yoğunlaşıyor ve toplama kabında birikiyor. Yani toplama kabında önce biriken madde kaynama noktası küçük olan. Anlaşıldı mı? Ve bu ilk toplanan sıvı destilat arkadaşlar. Bu sıvıya destilat diyoruz. Böylece kaynama noktası küçük olan bu kaba geldi. Diğer sıvı burada kaldı. Bunlar birbirinden bu şekilde ayrılmış oldular. Yalnız arkadaşlar sıvılar her sıcaklıkta buharlaştığı için toplama kabında ilk biriken madde saf madde değil, kaynama noktası yüksek olan bir miktar sıvı da sonuçta buraya karışmış olacak. Buna dikkat edelim. Bir de ayrımsal damıtmada sıvıların kaynama noktaları arasındaki fark ne kadar fazla olursa bileşenler o kadar saf olarak ayrışacaklar ve şu fraksiyon kolonunun uzunluğu aynı zamanda ayrımsal damıtma işleminde hassasiyeti arttıracak. Bu iki maddeyi de bilsek önemli arkadaşlar. Ayrımsal damıtma yöntemiyle sıvılar birbirinden %100 ayrışmaz. Kaynama noktası yüksek olan sıvı buharlaşacağı için toplama kabında önce biriken maddede de bir miktar o sıvıdan olacaktır. Buna dikkat edelim. Aynı zamanda petrol damıtılmasıyla förleyl, benzin, mazot ve gaz yağı elde ediliyor. Çözünürlük farkı ile ayırma yöntemlerine geçtik. Arkadaşlar ilki ekstraksiyon. Ekstraksiyon herhangi bir karışımdan uygun bir çözücü yardımıyla istenilen maddeyi çözerek ayırma işlemidir. Ekstraksiyon özütleme demektir. Örneğin arkadaşlar çayın demlenmesi, tuzlu peynirin su ile tuzunun giderilmesi, söğüt ağacından aspirin özü eldesi ya da bitkilerden parfüm, esans eldesi, şeker pancarından şeker eldesi ya da zeytinden daha verimli zeytinyağı elde etmek için hegzan veya karbondioksit gibi çözücülerle beraber özütleme yapılabilir. Özütlemeyi hem homojen hem de heterojen karışımlara uygulayabiliriz. Yani bir şeyin özünü alma gibi düşünün. Yani çay demlendiği zaman çay bitkisinin özünü alıyor ya da işte şeker pancarından şeker eldesi gibi. Kristallendirme ile devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın, bir maddenin çözünmüş durumdan kristal yapılı hale geçmesine kristalleşme deniyor. Yani katı sıvı homojen karışımlarda sıvı buharlaştırılıyor. Kalan karışımda sıcaklık değiştirilerek çözünen katının çöktürülmesi işlemi. Yani örneğin şekerli su çözeltisinde suyun buharlaştırılması sonucunda şeker kristalleri oluşur. Ayrımsal kristallendirmede ise normal kristallendirmeden farklı olarak iki katıdan oluşan bir karışım var arkadaşlar. Ayrımsal kristallenmede iki katı, normal kristallenmede tek bir katı madde var. İki katıdan oluşan karışımda katıların her ikisinin de aynı sıvıda çözündüğü durumlarda çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimlerinin farkından yararlanılarak yapılan ayırma yöntemi. Yani iki katı farklı sıcaklıklarda çözünüyor ve bu çözünürlük farkından yararlanılarak bu iki katı birbirinden ayrılmış oluyorlar sevgili arkadaşlar.
Mesela bu yöntemde katılardan biri endotermik, diğeri egzotermik olduğunda karışım tabii ki daha kolay birbirinden ayrılır. Bakın, iki katının sıvıda çözülmesiyle oluşan karışım soğutulduğunda çözünürlüğü sıcaklık değişiminden fazla etkilenen katı önce çöker ve çöktükten sonra süzülerek karışımdan ayrılır. Daha sonra soğutmaya devam edilerek ya da suyun tamamı buharlaştırılarak diğer katının çökmesi sağlanır. Yani bu iki katının çözünürlükleri farkından yararlanılarak ayrımsal kristallenme işlemi yapılmış oluyor. Yoğunluk farkıyla ayırmada aklınıza ilk gelecek olan şey yoğunluk, hani hafiflik, ağırlık olarak düşünün. İlk yöntem ayırma yöntemi, ayırma hunisi. Şimdi sevgili gençler, eğer sıvılar birbiri içerisinde çözünmüyorlarsa, öz kütleleri birbirinden farklı olan ki bu sıvı sıvı birbirine karışmayan karışımlar emülsiyondu, bu karışımlar emülsiyon diyorduk. Yani emülsiyonlar ayırma hunisiyle ayrılabilirler. Bakın ayırma hunimiz. Burada su ve zeytinyağı karışımı var. Zeytinyağının yoğunluğu daha hafif olduğu için suyun üzerinde. Burada bir musluk var. Arkadaşlar musluğu açtığınızda yoğunluğu büyük olan su toplama kabında toplanacak. Ne zamanki faz farkının olduğu yere geldiğinde musluk kapanacak. Dolayısıyla toplama kabında yoğunluğu büyük olan su, ayırma hunisinde ise yoğunluğu küçük olan zeytinyağı kalacak ve birbirinden ayrılmış olacaklar. Yüzdürme ya da diğer adıyla flotasyon yönteminde sevgili arkadaşlar genellikle katı katı heterojen karışımları ayırmada kullanılır. Yine flotasyon bakın yüzdürme, hafiflik, ağırlık, yoğunluk farkı. Bakın aklınıza gelecek olan ifadeler bunlar. İsterseniz şekil üzerinden devam edelim. Evet. Arkadaşlar yüzdürme yönteminde bakın saf suyun üzerine kum ve talaş karışımı atıldı. Biliyorsunuz ki kum tabii ki suda dipte toplanacak. Talaş ise sıvının yüzeyinde toplanacak. Dolayısıyla talaşı bir saniye. Talaş su üzerinde toplanacak, kum dipte toplanacak. Dolayısıyla bu kum su karışımı süzme yardımıyla kum ayrılır. Talaşı da yüzeyden toplayabiliriz. Dolayısıyla talaş ortamdan ayrılır. Kum ve su süzme yöntemiyle yine birbirinden ayrılacaktır.
Sonuçta şöyle düşünün, eğer sıvı yüzeyinde kalan bir şey varsa yoğunluktur, değil mi? Hafif olduğu için zaten suyun üzerinde kalmıştır. Santrifüjleme ile ayırma yönteminde ise katı sıvı karışımlarda katı süzgeç kağıdından geçecek kadar küçük değilse merkez kaç kuvvetinden yararlanılarak katının sıvıda çökmesi sağlanır. Çöken katı uygun yöntemle sıvıdan ayrılır. Arkadaşlar santrifüjleme dediğinizde aklınıza kan gelsin. Askıda kalan katı tanecikler var. Santrifüj makinesine bu kanı koyuyoruz ve merkez kaç kuvvetinden yararlanarak çok hızlı bir devirde bunlar çalkalanıyorlar. Katı olan kısım dibe çöküyor ve sıvıdan ayrılmış oluyorlar. Sevgili gençler, savurma ile ayırma yönteminde yine aklımıza gelecek olan şey hafiflik, ağırlık. Bakın öz kütle farkından yararlanılarak yine yapılan bir yöntem. Buğday saman karışımını düşünün. Rüzgarın etkisiyle saman ortamdan uzaklaşacak ve ortamda buğday kalacaktır. Dolayısıyla birbirinden bu şekilde ayrılmış olacaklar. Aşağıdaki örneğe bakacak olursak, birlikte bakalım. Son birkaç örneğimiz. Aşağıda bazı karışımlar ve bu karışımları ayırmada kullanılan yöntemler verilmiştir. Bu yöntem karşısındaki karışımı ayırmak için hangisi uygun değildir diye soruyor. Şeker ve tuz ayrımsal kristallenme olur arkadaşlar. Ayrımsal kristallenme katı sıvı homojen karışımlarda kullanılıyordu. A şıkkı uygundur. Altın ve gümüş mıknatıslanma özelliğiyle ayrılmayacağı için erime noktası farkıyla ayrılırlar. Talaş ve kum flotasyon olur arkadaşlar. Çünkü ortama su eklediğinizde talaş hafif olduğu için suyun yüzeyinde kalacak, kum dibe çökecek. Dolayısıyla üstten talaşlar toplanabilir. Zeytinyağı su birbirine karışmayan iki sıvı heterojen karışım. Dolayısıyla ayırma hunisiyle ayrılır. Fakat buğday saman eleme yöntemiyle ayrılmaz. Eleme yöntemindeki iki katı bir tanesi elekten küçük tanecikli olduğu için geçecek, diğeri üstte kalacaktı. Fakat buğday saman yoğunluk farkından yararlanarak kullandığımız savurma yöntemiyle ayrılan bir yöntemdir. Cevabımız E seçeneği olmalı. Arkadaşlar bununla alakalı sorular hazırlayacağım. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınızı sıklaştırın lütfen. Hoşça kalın.